Evet, bu açıklamalar acaba hisse piyasalarında volatiliteyi tekrar arttıracak mı? Piyasada ona bakacak. Son V I X değerlerine baktığımızda o taraftaki rakamların otuz bir Ağustos'tan beri bir miktar yükseldiğini, yani kabaca son on gündür Amerika'da borsalardaki volatilite artıyor. Ama şunu da hatırlatalım, özellikle yazınki seviyelerin oldukça altındayız e, o taraftaki fiyatlamada. Şimdi gidelim buradan e, son konuğumuza Adel Kalemcilik Genel Müdürü Evrim Hizaler bizimle olacak dedik. Hoş geldiniz yayına Evrim Hanım.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Siz de iyisiniz, sağlıklısınızdır umarım. Şimdi tabii on beş ayın ardından okulların açılması ve buradaki normalleşme coşkusu diyorum.
Evet.
Çünkü çocuklar için bir coşkuydu, çok uzun süre evlerde kalındı. Ve elbette okul harcamaları nezdinde de, hatta sadece okullar demeyelim, ofise dönüşlerle beraber ofis harcamalarında da biraz artış beklentisi vardı. Ee, biraz bahseder misiniz? Yansımaya başladı mı sizin satışlarınıza bu rakamlar? Yılın geri kalanı için hedefleri revize edecek misiniz?
Ee, öncelikli olarak e, okula dönüşün tekrar başlamış olması uzun bir ara sonra hepimiz için çok mutluluk verici.
Hı hı.
En başta e, çocuklarımızın gelişimi ve eğitimi için çok önemliydi yüz yüze tekrar e, çocukların birbirlerine kavuşması ve öğretmenleriyle bir arada olabilmesi. En uzun süre O E C D ülkeler arasında en uzun süre e, okulları kapalı olan ya da online eğitime devam etmek zorunda olan e, ülkelerden biriydi Türkiye. E, bu yüzden bizim için çok sevindirici çünkü okulda olmak, e, orada birlikte yüz yüze öğrenmek çok daha etkin bir e, öğrenme yöntemi, bunu biliyoruz. Tabii ki bizim açımızdan da, kırtasiye sektörü açısından da bu oldukça zorlu geçti. E, iki yıla yansıdı neredeyse. Hem e, on dokuz yirmi okul dönemine hem de yirmi yirmi bir okul dönemine yansıdı. altı Eylül itibariyle okulların açılıyor olması, açılmış olması bizlerin hepimiz için çok sevindirici. E, çünkü biz tekrar o alışık olduğumuz okula dönüş dönemindeki heyecanlı çocukları kırtasiyelerin içinde görüyoruz tüm ekip arkadaşlarımızla beraber. E, kırtasiyecilerle de müşterilerimizle de görüştüğümüzde de onlar da e, bundan son derece memnunlar. E, dolayısıyla bu iki yıllık bir bekleyişin neredeyse sonrasında e, sektöre de e, nefes aldıracak e, bir gelişme bizim açımızdan. Umarız e, tabii ki bu aşının gelişiyle çok daha kontrollü bir hal aldığını düşünüyoruz bu dönemin. E, okullarımız açık kalmaya devam ederse de bunların önümüzdeki döneme daha pozitif yansımalar olabilir. Bu sene için değil ama önümüzdeki döneme olabilir.
Şimdi aslında pandemi başından beri net kar rakamınıza bakıldığında eksideydi, yani zarar vardı. Fakat otuz Haziran iki bin yirmi bir itibariyle bu zararın yavaş yavaş kâra geçtiğini görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla ben hem yılın ilk altı ayını sorayım size, hem de bu yılı kapatırken Adel Kalemcilik olarak kârla kapatmayı düşünüyor musunuz?
Evet.
Ciro ve kârlıktaki artış oranı hedefiniz nedir?
E, ilk altı ay sizin de söylediğiniz gibi geçmiş yılın daha gerisi tüm sektör açısından da bu geçerliydi. Çünkü e, okul çekişi olmadığı zaman, okula dönüş dönemindeki bu kırtasiye alışveriş çekişi olmadığı zaman e, doğal olarak e, kanallarda ellerindeki stokla kaldıkları için alım konusunda, e, üreticiden ve ithalatçıdan alım konusunda çekimser e, oldukları bir dönem geçirdik. E, bunların da biz e, e, finansallarımıza ve sektöre yansımalarını e, görüyoruz. E, bu iki bin yirmi yirmi bir döneminde de aynı şekilde devam etti. Dolayısıyla eğer bu yıl bu dönemde okullar açık kalmaya devam ederse e, bunların geçen yıla paralel e, bir noktada olacağını biz öngörüyoruz. Ama önümüzdeki dönemde daha pozitif yansımalarını göreceğiz.
Peki bu dönem içerisinde tabii biraz da borçlulukları da konuşmak lazım. Çünkü faiz oranları çok yüksek olduğu için birçok şirket elbette mevcut borcunu yönetmekte zorlandı. Yapılandırmalarda da ticari kredi faizleri oldukça yüksek. Adel özelinde şu an borç rasyolarınız nasıl? Biraz bahseder misiniz? Ve yeni dönem için yatırım hedefleri varsa mevcut faizle kredi kullanmak ne kadar cazip? Tabii onu da sorayım.
E, dediğiniz gibi bu gerçekten bizim sektörümüz için e, kanayan yaralardan biri.
Hı hı.
E, çünkü e, sektördeki ödeme vadeleri oldukça e, uzun. E, bu sebeple biz de buradaki hani finansman giderlerimizi en e, pozitif nakit akım yaratacak e, yönde e,
Peki alacak, çok pardon, alacakları tahsil edebildiniz mi? Edemediğiniz de oldu mu bu dönemde?
alacakları tahsil edemediğimiz bir durumla şu ana kadar karşılaşmadık.
Hı hı.
Çünkü bu anlamda biz sektördeki en e, bu konuya e, önem veren e, şirketlerden biriyiz. E, bunlarla ilgili tüm hani ödeme garanti sistemlerini birlikte çalıştığımız e, bayilerimizle birlikte geliştirerek e, kullanıyoruz. Şu ana kadar böyle bir e, konuyla karşılaşmadık bu sebeple önlemlerimizi aldığımız için.
Peki bundan sonraki dönem için yatırım hedefleri ne olacak Adel Kalemcilik'in?
E, bu dönemde şunu gördük e, Güzem Hanım, özellikle yani Adel e, eğitimde bir danışılan e, kurum olma vizyonuyla çalışan e, bir şirket.
Hı hı. Hı hı.
Ve bizim e, sürdürülebilir kalkınma amaçlarına da baktığın zaman Birleşmiş Milletler'in iki bin otuz e, amaçlarından bahsediyorum. İki tanesi bizim için çok önemli. Bir tanesi iklim, e, diğeri de nitelikli eğitim konusu. Biz kendimizi sadece bir kırtasiye, kalem e, ve benzeri gereçler üreten bir şirket olarak görmüyoruz. Bu ikisine de şirket olarak e, oldukça ağırlık verdiğimiz e, projelerimiz var. E, nitelikli eğitim tarafında e, özellikle e, okula, okul öncesi e, dönemde çocukların kelime gelişimiyle ilgili, kelime hazinelerinin gelişimiyle ilgili e, başlattığımız e, çalışmalar var. E, bin beş yüz kelime e, e, adlı bir platformda. E, bu bizim için çok önemli çalışmalardan bir tanesi. Bunlara yönelik yatırımlarımız önümüzdeki dönemde de devam ediyor olacak. Çünkü çocukların yüzde ellisi e, okula gitmeye hazır değil aslında okul öncesi dönemde. E, kelime hazinelerinin pekişmesi bizim için çok önemli. Bu anlamdaki yaptığımız yatırımlar devam ediyor olacak. Bir diğer konu özellikle bu pandemiyle beraber tabii ki evde kalma süreleri, çocukların daha kaliteli vakit geçirmeleri çok önem kazandı. Dolayısıyla çocukların daha kaliteli vakit geçirebilecekleri, onların yaratıcılıklarını kendilerini ifade edebilecekleri yönde çok ürünler geliştiren bir şirketiz biz. Bunlarla ilgili ürün yatırımlarımız devam ediyor olacak. Bir diğeri de iklim demiştim. E, iklimle ilgili olarak da bakacak olursak, e, Faber-Castell markamız bizim e, karbon emisyonu e, hani yeşil enerjiyle çalışan bir marka dünya çapında da. Biz de fabrikamızdaki enerjilerin yüzde ellisini yenilenebilir enerjiyle karşılayan bir şirketiz. Yine ürettiğimiz ağaç gitarlı kalemler, kurşun kalemler, boya kalemler, bunlar hep endüstriyel ormanlardan F S C sertifikalı ürünlerle üretiliyor. Bu anlamda da biz bir Adel İyilik Ağacı Ormanı projesi başlattık bu dönemde. Buna devam ediyor olacağız. Yine e, yenilenebilir enerji kullanımımızı, yeşil enerji kullanımımıza yönelik de önümüzdeki dönemde yatırımlarımız olacak.
Peki son bir iki dakika içerisinde hemen hisse tarafında konuşalım. Ee, şu an yaklaşık yirmi altı liraların üzerinde bir hisse fiyatı var.
Evet.
Ee, yılbaşından bugüne performans nasıl diye baktığımızda aslında yılın ortalaması da yirmi beş T L'lerdeydi. Dolayısıyla bu yıllık ortalama fiyatın bir miktar üzerindesiniz ama tabii geriye dönüp bakıldığında otuz beş T L'leri gördüğü dönemlerde oldu hissenin. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Hem son bir yıllık performansı hem de daha uzun vadeli perspektifte e, Adel hissesinin performansını.
Şimdi Adel e, baktığınız zaman düzenli olarak temettü ödeyen hani son on beş yıldaki sayılı şirketlerden biri. Hep yani bizim hisse senedi performansımıza e, orta ve uzun vadeli e, bakmak gerekir. Son on iki aylık değişimlere baktığımız zaman da yine
Yani kâra şimdi yeni geçildiği için o zaman tekrar temettü politikası devam edecek değil mi?
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
E, o konuda hep e, en üzerinde durduğumuz konulardan biri.
Hı hı.
Son on iki aylık değişimlere baktığınız zaman da BIST yüzünde üzerinde bir performans görüyoruz. Tabii iki bin on dokuz iki bin yirmi dönemi e, ve yirmi bir hani pandemiyle beraber zor bir zamandı gerçekten. Hani buna rağmen bu son on iki aylık e, döneme baktığınız zaman bu değişimin pozitif yönde olması bizim için de yatırımımız, yatırımcımız açısından da sevindirici olduğunu düşünüyorum ben. E, bu performansı önümüzdeki dönemde de devam ettirmeyi hedefliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Evrim Hanım değerli katılımınız için. Adel Kalemcilik için de iyi bir sene olsun.
Çok teşekkür ederim. Bütün çocuklara ben de e, güzel bir e, okul dönemi dilerim. Çok teşekkürler.
Evet, Adel Kalemcilik Genel Müdürü Evrim Hizaler'i ağırladık. Piyasa hattını noktalıyoruz. Bugün benim yayınlarım da bitti. Herkese şimdiden sağlıklı, mutlu bir hafta sonu dileyelim. Hoşça kalın.